Arkadaşlar, bugün Süper Bear oynuyoruz ama arkadaşlarımla. Zeyno, Umut neredesiniz?
Ben buradayım, beni görüyor musun?
Zıp zıpayı takip edin bak.
Neredesin?
Bak zıplıyorum, bak zıplıyorum. Ya Zeyno yerinde dur, bak zıplıyorum.
Hadi ben oradasın.
Uçan tavşan gibi zıplama, gelin. Penguenlerle savaşalım.
Yürü.
Gelin. Zehirli penguenler var.
Bak biri bağırıyor.
Gelin. Ya koşu bandı falan değil.
Nerede?
Bak oraya git.
Ben böyle zıpladım, görüyorum.
Gelin. Beni takip edin.
Ben kaydım şu an. Ben deli
Bakın bu bize saldırıyor. Geyikler bize saldıracak.
Diyor.
Zıplayın, zıplayın, zıplayın. Düzelmek için zıpla.
Vur onu geyik. Öldü.
Tamam Umut geri gel, Umut geri gel.
Geyikler nerede?
Geri kardeş. Tamam dur.
Oo, burada mağara. Umut, sen benim önümde misin?
Oo, hey, hey.
Anne biraz.
Siz oraya bekleyin beni, beni bekleyin.
Tamam Umut burada. Ahmet nerede?
Ahmet gitti, şarjı bitti. Gelin.
Şarjı bitti. Ben bir tane ayı, bir tane ayı kaçtı.
Herkes beni beklesin. Mağara kapısını açın. Açılmıyor, gelin. Gelin.
Geldim ben de.
Arkanızdayım, gelin.
Neredesin?
Bakın bu sarı yere basınca uçuyoruz.
Nereye gittin? Evet, ben de zaten
<laughs>
Zeyno sana gidiyor. Merhaba.
Evet.
Merhaba. Aa, zıplayamadan düştüm.
Aa. Ya Umut. <laughs> Umut yapma, Umut yapma.
Düştüm.
Bak yoksa ben de seni iterim.
Ben düştüm. Beni bekleyin. Ya düştüm ben.
Ben düşürmüyorum.
Allah.
Lan. Tamam, birbirlerimizi düşürmeyelim bundan sonra.
Beni görüyor musun? Bak, beni görüyor musun?
Ben seni evet sonunda geldin Zeyno.
Bir tane ayı Evet.
Umut gel sen bir kabadayı. Umut'a vurmayın. Umut'a vurmayın.
Allah bana geldi.
Durun. Durun. Benim kafamda kim zıplıyor? Durun. Aa, yok olmuyor, gelin.
Kim zıplıyor?
Umut zıplıyor.
Bak
Gelin gelin. Aşağı inin. Aşağı inin.
İyi dedi lan.
Gelin.
Neredesin?
Gelin bak zıp zıpayı takip edin. Arkadaşlar böyle oyunların gelmesi için like atıp abone olun.
Aa, düşüyor. Hadi be zıpla be abi. Sen neredesin oğlum?
Ben uçuyorum. Bakın zıp zıp ayı geldi.
Ah bak bak, beni görüyor musunuz? Ben uçuyorum. Bak. Geyikler nerede ki?
Ha durun bakın. Burada gizli bir yer var.
Ben de geliyorum.
Anne penguen. Oğlum yürü git lan. Öldürdüm pengueni.
Zehirli penguen.
Evet, zehirli penguen.
Ah ben de geldim. Ben arkanızdayım, beni bekleyin.
Gelin. Tamam. Anne geyik var.
Ben gibi ooo zıpladım.
Oh. Ya Umut vurma bana. Ya durun durun. Durun gelin. Allah. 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 Oh, oh, üç geyik.
3 geyik, 4 geyik, 5 geyik, 6 geyik.
Ara burada biz içine girdiler.
Durun gitme. Aa hadi gelin bacadan eve girelim.
Dur beni bekleyin. Beni bekleyin.
Hadi bacadan girelim.
Nereye abi?
Hadi ben
Ben gelemedim.
bak giremiyorum. Muhittin abi. Ben giremiyorum vallahi.
Girme girme.
Evet girdim girdim. Ay anlıyorum.
Yok. Nasıl diyorsun?
Ben çıktım.
Ben merhaba, ben sıkıştım. Ben de geldim.
Hadi gelin.
Öleceğim. İki canım var.
Ben canavar.
Aa, geyik var.
Oh, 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 oh.
Evet zaten geyik çıkar ya. Geyik mi?
Zehirli balık. <laughs>
Ben de çıktım.
Gelin, gelin şuraya atlayın. Bu canavarı öldürebilirim.
Aa orada o insanı kurtaralım. Onu
Anahtar yok ki.
Öleceğim ben. Yukarı tırmanıyorum.
Merhaba. Umut neredesin sen?
Kapalı. Aa, tutun ben.
Ya neredesiniz?
Ben buradayım.
Oh, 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 oh.
O neydi?
Maymun.
Neyi burada
Oh, oh, benim kafamda birisi var.
Ben çıkacağım. Ben çıkacağım buradan.
Oh.
Aa, kim bu? Ya ben öleceğim.
Azero sen miydin? Ne baktın?
Doğru. Neredesiniz?
Umut bak beni dövme. Beni dövme bak.
Ben gittim hemen. Ben gittim ki. Çıktım. Ben can.
Dur dur.
Can var.
Neredesiniz ya?
Ben buradayım bak.
Geldim geldim Allah.
Merhaba.
Burada burada. Zeyno burada. Zeyno. Selamünaleyküm.
Bak
Tamam durun.
Ben içine girelim sen şey.
Umut. Neyse durun hadi Umut'un yanına gidelim. Umut dur bekle ben senin yanına geliyorum.
Neredesin?
Anne.
Hadi baba.
Testereli yere geldim.
Bak gidiyor. Dur hadi bak gidiyor. Umut nereye gitti?
Zeyno bak arkandayım. Zeyno dur arkanda anahtar var.
Ne burası? Kim bu?
Bak. Gelin.
Evet ara bura.
Ya gelin gelin. Bir oğlum o Zeyno. O Zeyno. Dur. Gelin. Gelin.
Ara bura.
Herkes gelsin bakın burada ne buldum.
Ben buradayım bak ben buradayım.
Burada galiba bana.
Anahtar zaten şey ki Zeyno'da. Durun, beni bırakıp nereye gittiniz?
Ben de Umut'ta buldum.
Gelin gelin gelin.
Ben bak neredesiniz? Ben buradayım.
Bakın ben zıp zıp ayı. Tamam, bay bay, görüşürüz.
Şu buzda gitmeyin ya. Koyun.
Evet bakın şimdi bak. Ben zıplıyorum, beni takip edin. Bakın şimdi bu testereyle yere gidelim. Burada paralar var.
Hayır ben öleceğim.
Merak etme, testere birden öldürmüyor. Bir tane canını gideriyor sadece.
Oo ben ölmüyorum. Ben çıktım ölmeden çıktım.
He Zeyno. Oha.
Ne?
Merhaba la. Ya bana vurma.
Ya vurmasana. Bak ay ya. Başkası kardeşsiniz.
Böyle.
Ayı merhaba. Ayı kardeş.
Ayı kardeş mi?
<laughs> Beni takip edin.
Abi sen de kafa. Oğlum bekleyin.
Oha bazı
Oo, pengueni öldürdüm ben. Ya bana vurma. Ben penguen değilim.
Neredesin Ares?
Buradayım bakın.
Burada ben gidelim. Burada barura. Neredesin? Ares.
Ya Umut buzun üstünde kaymayı bırak diyorum sana.
Araba. Kim vuruyor bana? Araba buraya.
He ben seni Umut sandım.
Araba beni bırak beni.
Nereye? Tamam dur. Ben Umut'u buldum.
Nereye gidiyorsun?
Bak şu evin çatısından çıkıp mavi yere atla.
Mavi mi?
Umut dur. Son anda kurtuldum.
Aa düştü.
Evet sizin gibi maymunlar anca buradan düşer. Gelin gelin. Zeyno oraya bak şimdi Umut oraya gitmeyeceğim. Zeyno mavi yere atla.
Atladım. Ya dur, kim düşürdü beni?
Ben seni düşürmedim. Belki Umut seni vurmuştur Allah.
Yo, ben vurmadım, ben vurdum.
He sen bana vuruyorlar ama.
Burada kim var bunlar?
Ya yapamadım.
Ara bara.
Ha durun durun ağaca çıkacağım.
Ayık sen ne arıyorsun orada?
Avokado.
Ya of ben çıkamadım sizin gibi.
Avokado.
Burada karada. Burada durun. Ara bura.
Arı adam. <laughs>
Ara. Ara bura ara.
Neyse aşağı inin gelin.
Zeynep'i ben gördüm. Ben aşağıdayım, merhaba.
Zeyno gel beni takip et. Bak zıplıyorum yanında.
Geliyorum.
Bak buradayım.
Seni görüyorum ben seni.
Neredesin? Konum ver.
Bak burada bak.
He tamam gördüm, gel Zeyno.
Aşağıda aşağıda.
Hayır aşağıdakiyle. Bak Zeyno beni takip et.
Aa şuradan içine.
Bak burada burada. Bak gel gel gel. Gel. Onun nerede olduğunu buldum. Ağacın üstünde para var. Ağacı bile ücretli bir yer. Ağacı almak için para mı?
Araba Sen mi?
Evet.
Buradan
Zeyno oraya değil, Zeyno Arkanı dön. Gel bak şu basamağa çık. Ya
Bir şey söyleyeyim mi?
hadi bakalım. Zeyno ağacın üstüne atla. Hadi başlayın. Hadi gel. Zıplayın şuraya bak buraya.
Heh, geldi. Geldi.
Ben burayı yapmayı biliyorum. Bana bırak. Yaptım. Tamam anahtar verelim. Sakın gelin. Ben.
Anahtarı ben biliyorum.
Oo, ben gelin gelin.
Bu kırmızı şey ne?
Kırmızıya basmayın. Yapboz yapar.
Aa ben bastım.
Gelin gelin.
Ben bastım.
Tamam kırmızıya basarsan bir daha ölürsün.
Araba benim. Ölmedim o.
Ama bir daha basarsan hadi gelin. Ya Allah aşkına oynamak istemiyorum.
Neredesiniz?
Buradayım buradayım bak zıplayan kaplumbağa.
Vurmayın. Bak kim vurdu bana?
Bak Umut uyuyor.
Bak vurarsan bir daha.
Bakın.
Ya vurma.
Ya Umut. Umut ona vurma.
Aa git lan beni de.
Aa dur kutu bebe.
Aa
Anahtar anahtar. Hadi gelin gelin.
bana.
Umut sen yine mi düştün? Umut bak buradayım bak. Umut canavarın olduğu yere gidelim mi? Zeyno korkuyor hadi biz gidelim. Hadi gel.
Beni bekle.
Ya parkur mu yapıyorsun sen? Bak buradayım. Bak zıpı zıp ayım bak. Zıpı zıp ayım. Zıp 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 zıp. Tamam gel. Hadi gidelim. Bunu başarabilirsek bu oyun kral olur. Dur be. Allah dur dur. Sen orada kal. Bir şey deneyeceğim. Oh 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 oh.
Ben mağaraya gidiyorum.
Oh. Oh, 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 oh,
Orada ben Ya kaçsana Allah aşkına ne orada? Biri kapımı aldılar.
oh.
Onlardan korkuyorum. Oradalar.
Ya onlar zehirli kaplumbağa değil. Onlar zehirli geyik. Gel Umut.
Onlar zehirli değil. Nerede zehirli
Umut, Umut düşme. Umut düştün mü? Tamam. Ben seni aşağı atmayacağım. Sen de beni aşağı atma.
O ne?
Umut.
Aa öleceğim.
Bak buradayım bak zıpı zıpı.
Aa ben bunlardan kaldım be. Ben bunlardan öldüm.
Oğlum açından mı?
Neredesin?
He tamam dur bunu kurtardık biz.
Koş.
Gelin gelin gelin. Bak.
Ben buradayım ya. Beni buradan kurtar.
Durun. Zeyno'nun yanına gidelim. Gel. Umut aşağı evin çatısına atla.
Koş koş.
Umut evin çatısına atla. Ninja gibi.
Zeynep'e.
Gel.
Koş oğlum koş.
Gel beni takip et. Ay yerin altında penguen donmuş.
Evet. Bak buradayım bak bak. Görüyor musun?
Görüyoruz, gel, biliyoruz. Hadi gel Umut.
Koş koş koş.
Yok dur geldik biz Zeyno. Zeyno sen oraya çıkma ev nasıl başardın?
Çıktım ölmeyeyim diye.
Dur
Bir canım.
Oğlum bana bak lan. İşte bu. Hey.
Aferin.
Öldürdüm.
Bu tarihin iki sen bir
Canı Oh be canım.
Ay dur. Hı. Dur. Ben sana söyleyeyim.
Gel ben. Ben gittim.
Çay mı gitti?
Sen kimsin?
Ben Umut.
Ben Arap. Ya Umut bana ne vuruyorsun Umut, gel lan.
Bakın ben zıpçıyım. Bakın ben...
Sen kimsin?
Ya durun. Birbirlerimize vurmak yerine destek olmalıyız. Mesela bacada atlamak gibi.
Hadi ben gidiyorum, görüşürüz.
Aa yandım yandım anam. Ya durun. Ya beni niye yalnız bıraktınız?
Ben gidiyorum valla.
Ya durun, zıplaya zıplaya geliyorum Allah aşkına.
Dayı ben gitmiyorum ki.
Hadi ayı koyuna dönelim hadi.
Nereye? Ayı koyunu mu?
Evet ayı koyun hadi.
Ben buradayım.
Ayı köyüne gidiyoruz.
Aa, kim vuruyor bana?
Ben vurmuyorum. Ya hiç kimse birbirlerimize vurmasın.
Umut vurdu ben çıkmak için. Niye vuruyorsun lan? Umut vurma gari. Niye vuruyorsun lan bana? Ayı mıyım ben?
<laughs> Sen ayı değilsin Ahmet.
Ben sana... Aa ben gelemedim.
Ne garipti.
Gallik.
Lan neler ötüyor.
Ya yine mi reklam ya?
Aa, bıktım şunu.
Harbiden ben de bıktım. Reklam da reklammış he.
Ara kunda da kar kunda da. Baburu.
Bır bır papa pim turello turalala.
Ya. Kim? Burada bir şey kokmaya başladı.
Araba burada.
Ne?
Bir şey koktu.
Araba burada abi. Ne tara?
Dur dur. Ya Umut dur oraya. Umut orası değil. Haydi açalım.
Hurra hurra orada.
Umut gel. Umut neredesin Umut? Sezer Yılmaz gibi ne yapıyor?
Ana bu bana bir dedi.
O Zeyno.
Bana ne vuruyorsun?
Para oradan bir hadi burada.
Dur o kim? Göster. Göster. O Zeyno.
Bana ne vuruyorsun ama bak şimdi geleceğim yanına.
Umut neredesin sen? Arkadaşlar video.